Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tolei Sendikası arkadaşlar bir duyuru yayınladı. Karşınızda duruyor. Biz de bu duyuruyu sizlere videolaştırmak istedik. Her ne kadar siz Tolei Sendikası'na biz üye değiliz deseniz arkadaşlar, bir hukuki anlamda bir bilgi içerdiği için genel manada herkesi kapsıyor arkadaşlar. Sendika ara ara böyle paylaşımlar yapıyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. Keşke tüm sendikalar böyle hukuki anlamda paylaşımlar yapsa, biz de ve bütün işçiler de bilgilense diyorum arkadaşlar. Sendikanın açıklaması aynen şöyle arkadaşlar. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk yedinci maddesi şöyle der diyor Tolei Sendikası. Bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak tatil yap, yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücret ödenir. Evet, önemli bir detay bu arkadaşlar. Bilginiz olsun, eğer bir durumda karşı karşıyaysanız arkadaşlar bu kulağınızda küpe olsun arkadaşlar. Ayrıca sendika kendi iş kolunda çalışan işçilerin brüt yevmiyeleri yüzde on beş vergi diliminde alacakları paralar, yüzde yirmi vergi diliminde alacakları paraları tablo halinde sundu. Aşağıda da not olarak sunmuş arkadaşlar. Ulusal bayram ve genel tatil gününde çalışan işçiye ücret ödemek yerine izin kullandırılması mümkün değildir demiş. Genel tatil ücretinin mutlaka ücret olarak ödenmesi gerekir diye yine hukuki bir bilgi vermiş arkadaşlar. Brüt yevmiyesi yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş dediğimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi asgari ücrettir. Yandaki yüzdelikler ise arkadaşlar asgari ücretin yüzde otuz iki fazlasını anlatmak istemiş. yüzde otuz ikiden yüzde yetmişe kadar gidiyor. Ben hepsini teker teker okumayacağım. Videoyu fuzuli yere uzatmayalım arkadaşlar. Kim hangi bölüme giriyorsa ekranda görüyor zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz sizler de. yüzde otuz ikilik yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş, yüzde otuz iki yüzde fazlayla kadro almış bir işçi yüzde on beş vergi diliminde net yüz yetmiş lira alıyor. yüzde yirmilik vergi diliminde net yüz altmış lira otuz yedi kuruş alıyor. Tabii ki yüzdelik dilimleri olmayan, yani direkt standart asgari ücret yevmiyesi olan işçiler yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş brüt yevmiyedir. Bunun neti ise arkadaşlar seksen seksen beş T L aralığında oynuyor net olarak. A G İ de ortaya katılıyor. Çocuk var yoksa, evliyse, evli değilse, bekarsa ona göre maaş alınıyor bildiğiniz üzere arkadaşlar. Durum böyle. Tolei Sendikası'nın açıklamasını sizlere duyurmak istedik. Üstteki madde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kırk yedinci maddesi kulağınıza küpe olsun arkadaşlar. Tekrar tekrar büyüteyim, siz de görün arkadaşlar. Bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir diyor. Bilginiz olsun, kulağınıza küpe olsun diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğenin ki bu tarz videolar YouTube'da önünüze çıksın arkadaşlar.